Merhabalar arkadaşlar, Sıfırdan Derece serimizin paragraf videolarının sonuncusuyla artık Türkçe'ye veda etme vakti geldi. Arkadaşlar şu ana kadar sizlere Türkçe'de dil bilgisinde nasıl çalıştığımı, nasıl bir yol izlediğime dair bir tane video çektim. İki tane paragraf egzersizi sizinle paylaştım. Bunlardan en son paylaştığım cümlenin ögelerini bulmaya, öğelerini bulmaya dair olan beni de yoran zor bir egzersizdi. Ondan bir önceki orta zorlukta bir egzersizdi ve bunlar sizi yoracak, size günün sonunda çok fazla şey katacaklarından emin oldum ama size bir şey verecekleri ana kadar sizden emek isteyen egzersizler. Ancak zaten biraz acı bir reçete. Bunları yapa yapa bir noktaya geleceksiniz. Ama bugün benim çok sevdiğim, gerçekten eğlenceli olduğuna inandığım, yaparken de keyif alabileceğiniz bir hale getirebileceğiniz bir egzersiz sizlerle paylaşacağım. Artık arkadaşlar sonun sonuna geliyoruz. Özellikle T Y T kısmını kapatacağız. T Y T kısmını kapattıktan sonra A Y T'ye dair sizlere vereceğim yol, yordam ve tavsiyeler emin olun çok daha hızlı nete dönecek ama bu temel altyapıya kesinlikle sahip olmanız lazım. Bazı egzersizleri, şu ana kadar verdiğim işte matematikte verdiğim egzersizler, Türkçe'ye dair verdiğim, paragrafa dair verdiğim egzersizleri günlük çalışma disiplininizin bir parçası haline getirirseniz. Bakın ben bunu arada yorumlarda görüyorum. Bu egzersizleri işte şu kadar yapın bırakın veya işte şu kadar gün yapın gibi bir şey yok. Bu egzersizleri günlük çalışmanızın bir parçası haline getirmeniz lazım. Boş mu kaldın? Hemen bir matematik egzersizi, hemen bir çarpanları ayırma. Hemen bir özdeşlikler, hemen bir asal çarpanları ayırma. Veya hemen bir paragraf sorusunda şu paragrafı bir ögelerini ayırayım. Paragraftaki bütün cümleleri bir çıkarayım, öğelerini ortaya çıkarayım gibi yapmanız gerekiyor. Bunlar küçük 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 ama her bir yaptığınız egzersiz, bakın her yaptığınız bir defa yaptın ya, onu artı yazdın. Ya bu egzersizlerden ben şundan yüzde yüz eminim. Bunlara verdiğiniz emeğin mutlaka ve mutlaka büyük karşılığı olacak. Oluyor da. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Bugünkü egzersiz dediğim gibi artık son paragraf egzersizimiz ve bununla beraber artık T Y T Türkçe'ye de veda edeceğiz ve T Y T Fen'e geçeceğiz. T Y T Fen'de yine aynı hızla artık geri döndük. Vaktimiz dar, hızlı hızlı ilerliyoruz. T Y T Fen'i de bitirip artık sıfırdan derece serimizin sonuna geleceğiz. Evet, gelelim bugünkü egzersizimize. Bugün çok fazla uzatmayacağım. Dünkü videoda çok da yorgundum. Enerjimin düşük olmasının da şeyi vardı. Ama dün gerçekten yorucu ve sıkıntılı bir gündü. Arkadaşlar ben bu videoları maalesef ve maalesef ben ofisten saat on, on buçuk civarlarında çıkabiliyorum. Anca eve gelip kendime gelmem, zihnimi toparlamam falan birde ikide genelde çekebiliyorum. Ama bu gece yine dokuz buçuk ondan önce gelmedim herhalde ama birazcık hızlı toparladım. Zihnim bayağı berraktı. O yüzden saat şu an on bir buçuk, daha enerjik bir şekilde çekiyorum. Hadi hep beraber son paragraf egzersizimize gidelim. Evet arkadaşlar, son egzersizimize başlamadan önce yeri gelmişken tekrar üç D yayınlarına içeriklerini kullanmamıza müsaade ettikleri için tekrardan teşekkür ediyorum. Aramızda bir ticari işbirliği yok. O yüzden bu anlamda bu jestlerinden dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. Paragraf serisi boyunca sorularını kullandığım eser iki bin yirmi beş T Y T Türkçe Soru Bankası Mehmet Ali Yerlikaya hocamızın kitabı olması lazım. Kendilerine içeriklerini kullanmama müsaade ettikleri için teşekkür ediyorum. Bence içerikleri de gayet güzel ve sizlere de tavsiye ederim.
Şimdi gelelim egzersizimize. Arkadaşlar bu egzersiz belki de birinci ve ikinciden çok daha faydalı ve yapması kolay. Çok daha kolay yapabileceğiniz ve şu ana kadar verdiğim egzersizlerden farklı olarak ilk defa tek başınıza yapmanızın zorunlu olmadığı bir arkadaşınızla interaktif bir şekilde yapabileceğiniz bir egzersiz. Arkadaşlar çok basit bir mantığı var. Bir paragraf sorusunu, bu paragraf sorusunun bir düşünce paragrafı olması lazım. Yani bilgi paylaşan bir paragraf değil, paragrafı yazan kişinin düşüncelerini ifade ettiği bir paragraf olması gerekiyor ki bu egzersizi rahatlıkla yapabilin. Çok basit bir mantığı var arkadaşlar. Sizden ricam, illa böyle bir soru olmak zorunda değil ama cümlede yazılı olanları, cümlede ifade edilen düşünceyi kendi kelimelerinizle ifade etmeye çalışmanız. Bu ifade ettiğiniz şeyleri karşınızda bir arkadaşınızla bazen birinci cümleyi siz, ikinci cümleyi o veya ilk iki cümleyi siz, sonraki iki cümleyi o, karşılıklı olarak bölüştüğünüz veya arkadaşlarınızın izlediği, sizin onlara anlattığınız, onların takıldığınız noktada size yardımcı oldukları, size sufle verdikleri eğlenceli bir egzersiz. Mutlaka ve mutlaka bunu tek başınıza da yapabilirsiniz. Ama bir arkadaşınızla yapmak hem daha eğlenceli olacaktır hem de birbirinizi kesinlikle beslersiniz. O yüzden böyle bir arkadaşınız varsa, bazen olmayınca olmuyor. Bazılarınızın sınav macerası diğerlerine nazaran daha zor ve sıkıntılı geçtiğine eminim. Ama böyle bir imkanınız varsa, böyle bir arkadaşınız, dostunuz, sizin başarınızdan samimi olarak mutlu olacağına inandığınız bir yoldaşınız varsa bu egzersizi onunla eğlenceli bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ben şu an gecenin bu saatinde kimseyi arayıp kardeşim ben şöyle bir video çekiyorum gel de beraber çekelim diyemeyeceğim için tek başıma yapacağım. Hadi başlayalım. Bu egzersizi yaparken arkadaşlar birebir eş anlamlılarıyla değiştirmenizi istemiyorum. Benzer düşünceye sahip cümleler kurmanız. Yani aynı düşünceyi, zaten birebir aynı düşünceyi aynı kelimeleri yahut onların birebir eş anlamlarını kullanmadan veremezsiniz. Sizden beklentim cümlede verilmek istenen mesajı, iletiyi yakalamanız, onun benzeri, o duyguyu taşıyan, o düşünceyi taşıyan kendinize ait bir cümle haline getirmeniz. Hadi başlayalım. Yazar, şair ve romancı gördüklerini, duyduklarını yaşayabiliyorsa onların... Sanatla iştigal eden kişiler, özellikle bunu bir şey yazarak yapanlar, yazarlar, şairler ve roman üretenler, gördüklerini, duyduklarını yaşayabiliyorsa, hissettiklerini, duyu organlarıyla algıladıklarını kendi içlerinde yaşayabiliyorlarsa, iç dünyalarındaki deneyimleriyle bunları harmanlayabiliyorsa, hatta adeta bir anne gibi o topladıklarını emzirip, besleyip, büyütüp güçlü bir hale getirebiliyorlarsa ve bununla karşıdakilere kendi yaşadıklarını, kendi deneyimlediklerini sanki onlar da deneyimlemişçesine aktarabiliyorlarsa, işte bunlar gerçek sanatçılardır. Artık bunların yazdıkları şeyler gerçek sanat eserleridir. İkinci cümle. Böyle.
Şimdi bu karşıdakini aktarabilme kabiliyeti. Hem yaşama hem içinde bunu dolu dolu hissedebilme hem de karşıdakine hissettirebilme kabiliyeti. Öyle çalışmakla da olacak iş değil. İstesen de çalışsan da bu bir noktada Tanrı'nın lütfu. Tanrı vergisi bir şey. Yani doğuştan bazı şeylerin sizde olması lazım ki bu sanatçı olmanın eşsiz şartını sağlayabilin. Gerçi böyleleri de var. Şimdi bu sorunun tabii ki numaralanmış cümle hangisinden sonra bu gelmelidir dediği için zaten gerçi böyleleri de var deyince böyle devam etmeyeceğini anlıyorum. Dolayısıyla şu kısma geliyorum. Şu cümleyi şey yapıyorum. Yoksa eline her kalem alan romancı her boya çalmış. Eğer böyle bir eşsiz şart olmasa adam kalemi eline alır, bir şeyler çiziktir, ben oldum yazar. Bir tanesi alır, al boyayı sürdüm. Aa, ben de bir şeyler boyadım. Aa, bu da güneş. Aa, bu da doğa. Ne bu kübik mübik, al ben de garip garip geometrik şekiller çizdim. Bu da sanat o zaman der. E, o da ressam dersin ona. Diğerine de yazar dersin. Ha, böyleleri yok da değil. Böyleleri yok da değil. Hatta sayıları tahmin ettiğinizden de çok daha fazla. Adam kendisini sanatçı zannediyor. Ama biz bunlara asla ve asla sanatçı diyemeyiz. Bunlar kendini ne kadar böyle zannetse de diyemeyiz. Şimdi bunları çok böyle uzaklarda da aramayın. Bu öyle çok ötede gerçekleşen, sizlere yabancı birilerinden bahsetmiyorum. Gidin kütüphaneye bir tane bibliografya kitabı alın. İçindeki eserlere bakın. Veya gidin bir tane mecmua bulun. Azıcık karıştırın. Azıcık içine bakın. Göreceksiniz ki çevreniz ve tarih kendisini sanatçı zanneden, kendisini sanatçı addeden, böyle yaşamış, bu dünyadan bu şekilde gelmiş ve geçmiş sayısız insanla dolu. Sizin tahmininizin çok ötesinde insan sanatçı gibi algılanmış, kendisini sanatçı zannetmiş ama günün sonunda bahsettiğimiz sanatçı olmanın gerektirdiği eşsiz özelliğe hiçbir zaman sahip olmamış. Dolayısıyla hiçbir zaman sanatçı olamadan yaşayıp gitmişler. Bunun karşısında insanın donup kalmaması mümkün değil. Bir insanın bunun karşısında, yani bir ömür boyunca kendisini sanatçı addeden bir insanın sanatçı olmadığının farkına varamadan, ne kendisi tarafından ne toplum tarafından sanatçı olmadığı anlaşılamadan göçüp gitmesi kadar şaşkınlık verici de bir şey olamaz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi asla birebir değil. Ve şu an kameraya bakarak yaptığım için kesinlikle performansım da düşük oldu. Ama ona rağmen ne kadar başarılı olduğumu gördünüz. Arkadaşlar bakın, anlamaya çalışıyorsunuz. Okuduğunuzu anlamaya çalışıyorsunuz. Bu dili öğrenirken bazen soranlar var, oradan da bahsedeyim. Fransızca'da ekspresyon ve komprehansiyon. Yani anlama ve ifade etme. Yetenekleri ikiye ayırırlar. Bir dil öğreneceğiniz zaman anlamak Ve ifade etmek birbirinin iki parçasıdır. Madalyonun iki yüzüdür. Siz paragraf sorularında size anlatılan şeyleri anlamaya çalışıyorsunuz. Ancak ifade etme kabiliyetiniz gelişmedikçe, ifade etme kabiliyetiniz, anlama kabiliyetinize yetişmedikçe, onun arkasından gidip onu yakalayamadıkça hiçbir zaman gerçek manada olmanız gereken seviyeye gelemezsiniz. Bu bu kadar net bir konu. Yani ifade etme kabiliyetini kazanmanız lazım. Kazanmanız lazım ki anlama kabiliyetiniz büyüsün, güçlensin, gelişsin. İfade etme kabiliyetini de en rahat ve en kolay elde etme yolunuz bu. Evet arkadaşlar, günü gelecek, büyüyeceksiniz, üniversiteler okuyacaksınız, işte hayatta deneyimler kazanacaksınız ve ifade etme kabiliyetiniz doğal olarak gelişecek. Ama bu ifade etme kabiliyetine bugün ihtiyacınız olduğuna göre, bu sınava bugün gireceğinize göre biraz doğal süreci öne almamız lazım. Biraz doğal süreci geriye çekmemiz lazım. Dolayısıyla bu tarz egzersizler size gerçek manada çok fazla şey katar. Bakın bu kanalda ben hiçbir zaman inanmadığım, kendi üzerimde denemediğim veya çevremdeki, bakın arkadaşlar benim çevrem sayısız derece yapmış adamla dolu. Ben Galatasaray Hukuk'ta okudum. Sadece fakültedeki arkadaşlarım hepsi derece, hepsi ilk yüzden çıkan adamlar. Onun dışında benim bu kanalda bana destek olan arkadaşlarım hepsi Türkiye'nin sayılı üniversitelerinde sayılı bölümler okumuş insanlar. İçlerinden bir tanesi bile derece yapmamış insan değil. Bunların hepsiyle oturup konuşuyoruz, tartışıyoruz. Ben sizin karşısına gelip bunları anlatmadan önce, önce onlarla tartışıyorum. Önce kendi yöntemlerimi kendim tenkit ediyorum. Bunlar gerçekten süze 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 size faydasının en çok olacağına inandığımız videolar. Dolayısıyla bu paragrafı anlamaya çalışıyorsunuz. Paragraf anlama kabiliyetinizi arttırmaya çalışıyorsunuz. Sürekli kaçırdığınız noktalardan biri madalyonun diğer yüzüne dair size hiç kimse böyle bir şey söylemiyor. Eğitim sistemimiz temelinden çökmüş olduğu için kimsenin de umurunda değil. Nete döndü dönmedi. Bakın arkadaşlar bu egzersiz, evet paragraf sorularını daha iyi çözün diye veriyorum. Evet paragraf sorularını daha iyi anlayın diye veriyorum. Ama aslında eğitim sürecinizi doğal olarak içinde olması gereken bir egzersiz. Doğal olarak içinde bulunması gereken bir süreç. Dolayısıyla siz bunu eğer kendi çalışma sisteminizin içine entegre edersiniz arkadaşlar, bunlar zihninizin kapasitesini arttıran şeyler. Bunlar zihninizin anlama kabiliyetinizin sadece paragrafı anlamak için değil, herhangi bir şekilde size anlatılan herhangi bir konuyu anlama kabiliyetinizi arttıracak şeyler. Ama arkadaşlar bu gerçekten çok faydalı ve güzel bir egzersiz. Umarım çok keyif alırsınız. Arkadaşlar ben bir tane daha soru seçmiştim. Onu da yapalım hızlıca. Ondan sonra artık bu videoyu da bitirelim. Arkadaşlar soruyu çözmeyi unuttum. Kusura bakmayın. Tabii az önce o kadar rahat çözdük ki soruyu. Şurada anlam o kadar birbirinden uzak ki. Yani soruyu gayri ihtiyari çözüyorsun. Yani bakalım. Pardon. Hangi cümleden sonra diyor ya. İşte bu da Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu. Hocam böyle de tuzak kurmayın ya. Hangi noktadan gelmelidir diye anlıyoruz. Evet. İkinci cümleden sonra diyor ya. İkinci cümleden sonra. Üçüncü cümleden sonra değil. Karaman'ın koyunu sonra çıkar oyunu ya. Size Ali Cengiz oyunu yaptım. Taht oyunu. Demin soruyu çözmekle uğraşmadım çünkü kendim ifade ederken o kadar gerçi merçi diye bir yere gelmeyen bir noktadaydım ki hemen fark ettim. Hadi geri, yeni soruya gidelim. Evet. Gelelim bu soruya. Dergi çoktu. Dergi.
Mecmualarda, süreli yayınlarda, kelimeyi değiştiriyorum. Mecmualarda, süreli yayınlarda bulunan şiirlerin fazlalığı, içerisinde sayısız şiir olması bir mecmuanın kalitesine hiçbir şey katmıyor. Hiçbir şey eklemiyor. O dergiyi kaliteli bir dergi haline getirmiyor. Aksine daha içine konulacak şiirler seçilirken yeterince seçici geçirgen davranılmadığı için dergideki şiirlerin kalitesi de bundan ciddi anlamda etkileniyor. Dergi yöneticilerinin, editörlerinin ofislerine sayısız şiir gönderiliyor. Bunların dosyalarında bunlar birikiyor, tepe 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 yukarı doğru gidiyor. Şimdi bunların hiçbirini ya bunları basın geçin diyerek basılmasını, ya bu da şiir mi kardeşim, ne yazmışsın, bu ne ki ya, bunu, bunun ben nesini basayım, bunun nesini yayınlayayım, bunun okuyan insanda nasıl bir şey yaşatmasını bekliyorsun demeden, hiçbir eleştiri süzgecinden geçirmeden, efendime söyleyeyim hiçbir şekilde bu olmaz diyecek, ona dur diyecek bir irade ortaya koymadan yayımlanmasının ne o dergiye bir faydası var ne de bu şiirleri yazan insanlara bir faydası var. Adam zannediyor ki ben şair oldum. Adam zannediyor ki benim dergide şiirim yayınlandı. Ha, ya ben artık Türk edebiyatının bir parçasıyım ya. Hiçbir şey olmadın sen. Sen hiçbir noktaya gelmedin. Sadece işi başından aşkın, eleştiri kabiliyeti sıfır, seni tenkit etmekten aciz bir adamın acziyeti sebebiyle kimsenin okumadığı, içerisinde sayısız senin yazdıklarının benzeri olan bir dergide, her ay yenisi çıkan, her hafta yenisi çıkan bir dergide bir seferlik adın geçti. Belki de şiirini hiç kimse okumadı. Sen şair mahir olmadın ve sana bu en büyük kötülüğü bu senin şiirini reddetmeyen, senin şiirini eleştirmeyen editör veya dergi yöneticisi yaptı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi az önceki cümleyi ne kadar uzun uzun anlattım. Yani ne kadar uzun aynı anlam üzerine konuşulabilir. Bunu yapın. Çok faydasını görürsünüz. Ha, burada gencisini yaşlısını da asla ayırmıyorum. Şimdi arkadaşlar bazı cümlelerde de o kadar basit ve net bir ifade ki bunu başka nasıl ifade edeyim? Genç yaşlı ayrım yapmıyorum. Yani şey diyecek halim yok. Sırf farklı söyleyebilmek için bazen bazı ifadeler ancak o şekilde söylenebilir. Burada gencini yahut yaşlısını ayırmıyorum. Daha toy. Ben şair oldum mu? Ben kimim? Bu kadar şiir yazacağım. Ben o kadar büyük bir yaşantım mı var? O kadar şey mi yaşadım da deneyimledim de? O kadar yetenek sahibi miyim de bu kadar şiiri ben editöre gönderiyorum demeyen adamın hareketi, demeyen o gencecik, kendini şair zanneden o çocuğun yaptığı ne kadar yanlışsa, ne kadar tenkit edilmesi gereken bir şeyse, aynı şekilde orta yaşlı veyahut yaşlanmış, artık kendi adına bir isim edinmiş, kendince bir şiir kültürü oluşturmuş şairlerin bu toplumda edindikleri yere, edebiyatta belki de hak ettikleri yere sığınarak normalde başka birisi yazmış olsa şiir olarak addetmeyeceğimiz olağan ifadeleri, olağan yazınları editörleri sıkıştıracak surette, yöneticileri sıkıştıracak, onların üzerinde baskı oluşturacak. Ha sen benim şiirimi basmıyorsun ha?
Ben kimim sen biliyor musun? Ben şu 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 şairim. Ha sen beni basmıyorsun ha, tamam ben gider başkasına giderim bastırırım. Sen basmazsan ben basacak adam bulurum şeklinde bir tavır sergilemelerini de eşit derecede yanlış ve kendilerine yakışmayan bir hareket olarak görüyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet keyifli ve eğlenceli bir egzersiz. Hemen soruya bakalım. Kendim ifade ettiğim için muhtemelen bu soruyu şak diye çözmem lazım. Bazı şairlerin ünlerine güvendiğine evet bahsettim. Dergilerde yayınlanan şiir sayılarının çokluğuna, dergilerde sıradan şiirlerin yayınlandığına, genç şairlerin şiir konusunda yetersizliğine. Böyle bir kesin bir şey dedik mi? Sanki demedik. Evet dememişiz. Gördünüz mü? Kendim ifade edince şak diye çok rahat bir şekilde yaptım. Arkadaşlar evet egzersizimiz bu kadar. Bu egzersizi bir adım öteye götürmek istiyorum abi derseniz arkadaşınızdan rica edin söylediğiniz cümleleri yazsın. O kadar faydasını görürsünüz ki. O kadar size faydası olur ki. Kendi ifadelerinizi kayıt altına almanın o kadar büyük faydası olur ki. Arkadaşlar ben şirket yönetim kurullarında bulunuyorum. Şirket yönetim kurulları muntazaman toplanıyor. Bunlardan bazıları haftada bir, haftada iki toplanıyor. Bazıları ayda bir, iki ayda bir, üç ayda bir toplanıyor. Bu toplantılarda mutlaka ve mutlaka hem kendi söylediklerimi hem de toplantıya katılan diğer kişilerin söylediklerini toplantı tutanağı olarak değil, kendi not defterime kendi ifade şeklinde not alırım. Mutlaka ve mutlaka onların söylediklerini kayıt altına geçiririm. Bu söylenenin kayıt altına alınması hem sorumluluk hem de karar verilirken kimin hangi yönde rey kullandığının, kimin hangi yönde beyanatlarda bulunduğunun kayıt altına alınması anlamında önemli olmakla beraber aynı zamanda benim onların düşüncelerini içselleştirip tartabilme kabiliyetimi artırıyor. Ben o yüzden kendi hayatımda bugün sıkça yaptığım bir şeydir. İnsanların ifadelerini kayıt altına alırım ve böyle çarpıcı noktalarını. Bu işe giren tam bir geri zekalıdır diye mesela toplantı esnasında biri dedi. Hemen bunu yazarım. Yönetim kurulunda böyle laflar edilmiyor gibi düşünmeyin. O kapılar kapandığında, o şeylere girildiğinde her şey konuşuluyor. Evet, toparlayacak olursak sizleri çok seviyorum. Umarım bu egzersiz de size çok faydalı olur. Umarım içlerinizden bazıları arkadaşları bunları yapar ve yorumlara yazarsınız. Abi şu arkadaşımla yaptık, hem keyif aldık hem şöyle olduk. Ve arkadaşımla yaptım, abi hiç beceremedik. Allah bu egzersizin belasını versin. Her neyse, denemeniz ve istifade etmeniz dileğiyle sizlere hoşça kalın diyorum. Bu şekilde artık T Y T Türkçe'de bitirmiş olduk arkadaşlar. Bu egzersizleri yapın. İnanılmaz faydasını göreceksiniz. İnanılmaz size katkı sağlayacak. Şu ana kadar verdiğim hiçbir egzersizde bir tek o konuyu anlamanız için değil, sizin anlama kabiliyetlerinizi arttırmak, sizin zihninizin doğru frekansta çalışması için gerekli altyapıyı kazanması için verdiğim egzersizler bunlar. Bundan sonra, bunları edindikten sonra benim yaptığım elli saatte T Y T, A Y T fenleri yapabiliyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra on iki saatte A Y T matematik bitiyor. Bu altyapıya sahip olmazsanız hiçbir şey yapamazsınız. Ben abi dağın başına fabrika yapacağım. Bazıları bunun imkansız olduğunu söyler. Ben diyorum ki hayır, bu çok basit bir şey. Ama dağın başına gerekli malzemeyi taşımak için gerekli olan ilk önce yolu yapman lazım. Önce bir asfalt dökmen lazım.
Asfaltı dökmezsen o dağ yollarından, dağ patikalarından o yolları genişletip doğru malzemeleri taşıman için gerekli altyapıyı kendine kazandırmazsan hiçbir zaman o fabrikayı yapamazsın. Aklı başında olan hiçbir kimse o fabrikanın mevcut altyapıyla, mevcut yollarla yapılamayacağını bilir. Aklı başında olan herkes bilir. Dolayısıyla kendi altyapınızı güçlendirmek zorundasınız. Ondan sonra o fabrikayı yapmak tahmin ettiğinizden daha kolay. Dağın başına bir şey inşa etmek için önce dağın başına giden yolları yapmanız lazım. Önce o yolları genişletmeniz lazım. Dolayısıyla arkadaşlar başkaları başka şeyler söyleyebilir. Başkaları yetmiş günde şu kampı yap, bunu yap, seksen günde bunu yap, doksan günde bunu yap, yüz gün, iki yüz gün. Ben buna inanmıyorum. İnanmadığımı da ortaya koyup ispatlıyorum. Yani üniversite okumuş olan herhangi bir yakınıza sorun. Y K S'nin belki de tüm konuları kapsayacak işleri bir haftada insanlar hallediyor. Bir haftada bunları hallediyor. Vizeleri, finalleri veriyor da üniversiteden mezun oluyorlar. Siz de bugün bir gün bu olacaksınız. Sadece ben sizi biraz daha erkene çekiyorum. Bu kadar basit. Evet arkadaşlar, sıfırdan derece serisinin de artık sonuna geliyoruz. T Y T Türkçe'de artık bu videoyla bitmiş oldu. Bundan sonra T Y T Fen'le devam edeceğiz. Ve T Y T Fen'de bittikten sonra sıfırdan derece serisi artık son bulmuş olacak. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kanalda diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.